Evet, bir de iç içe döngüleri bir işleyelim. Dart 66 nokta dart. Bir döngünün içinde başka bir döngü olabilir. Sonuçta döngüyü fark etmeye çalışıyoruz. İç içe döngüleri çok böyle anlatmaya gerek yok. Örnekle yapayım ben size. Çalıştırıldığında aşağıdaki görüntüyü oluşturan programı yazın diyelim. Şimdi mesela buradaki nasıl bir görüntü istiyorum? Bölü yıldız yıldız bölü hatırlarsanız ne yapıyordu? Çok satırlı açıklama satırıydı. Şu aradakini kabul edeceksiniz siz. Tek tek yazmak istemiyorum. Mesela çalıştırdık. Şöyle yazacak. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi ben size şunu söylesem. Çalıştırıldığında bu görüntüyü verecek. Ne yaparsınız? Hemen gelirsiniz. Std out nokta write değil mi? Gelirsiniz. Şöyle bir 3 tırnak koyarsınız. 1, 2, 3. 1, 2, 3 yaptık. Geldik buraya. Çok satırlı değil mi bu? 1, boşluk, boşluk, 2, boşluk, boşluk, 3, boşluk, boşluk, 4. 3 kağıda kaçalım. CLS. Dart ile çalıştır. Dart 66 nokta dart'ı. Evet, bir tane hata verdi. Nokta virgül yokmuş burada. Şöyle hemen yazalım. Evet. Oldu mu? Oldu hocam, çıktı, tamamlandı. Oldu. Çok güzel. Elinize sağlık diyebiliriz. Tabii ki demeyeceğiz. Çünkü biz bunu istemiyoruz. Şimdi bunu döngüyle yapacağız. Döngü ile yapılacak da diyelim. Şimdi burada döngüyü nasıl yapıyorduk? Döngü neydi? Bir örüntüyü fark etmekti hatırlarsanız. Şimdi burada sırayla 1, 2, 3, 4, 5 yazıyor. Tamam. Hemen ne yapalım o zaman? For kaç kere? 5'e kadar. Kaçtan? 1'den. Kaçtan peki? 5. 5'e kadar. 1'den 5'e kadar dönecek. Oldu mu? Oldu. Hemen şöyle gelelim. Std out nokta write yazıp nereye geçiyor? Alt satıra geçiyor değil mi? O zaman neyi yazsam yeterli? 5'i yazsam yeterli. Bakalım. Çalıştırdım. 1, 2, 3, 4, 5. Alt alta yazmada sorun yaşadım mı? Hayır. Ama her bir sonraki satırda ne yapıyor? Boşluk koyuyor değil mi? Yani yazmadan evvel belli bir boşluk koyuyor. Peki i eşittir 1 iken ne kadar koyuyor? Hatta burada i eşittir 1 demeyelim, 0 diyelim. 5 kere zaten gene aynı şey olacak. Bakalım. I 0 iken ama 0, 1, 2, 3, 4 oldu. Burada da ne yaparız? O zaman buraya geliriz. Tırnak içeriz. Tırnak açarız. Dolar i artı 1 yaparız. Ya da dolara da gerek yok burada. I artı 1'i yazdırırız.
1, 2, 3, 4, 5 yazdı mı? Yazdı. Programcılıkta istediğiniz yöntemi kullanırsınız. Ben sıfırdan başlatayım da şey olmasın. Sıfırıncı satırda kaç tane boşluk var? 0. Birinci satır. Burası birinci satır bakın. Kaç tane boşluk var? 2 tane. Yani i 0 olduğunda 0 tane. I 1 olduğunda 1 tane. I 2 olduğunda 2 tane. I 3 olduğunda 3 tane boşluk var. Yani i 0 iken kaç tane boşluk koyuyor? 0. 1 iken 1 tane. 2, 2, 2 tane. O halde bunun içine başka bir ne yerleştirebilirim? For. Çünkü şu kadar kere boşluk koyuyor diyor. Kaç kere? İ kere boşluk koyacak. Şimdi hocam burada i küçük i oldu. Şimdi bilmeniz gereken bir şey. İç içe döngülerde içeriye bir döngü koyduysak, dış döngünün içine, for döngüsünün içine başka bir döngü koyduysam bunun değişkenini j yapıyorum. J yaptım. Tamam. Bu ne anlama geliyor?
Şimdi forumuzu
Bir blokta bir değişken bir kere tanımlanabiliyordu. Doğru mu? Burada i'ler karışır. Dolayısıyla zaten normalde de tanımlatmaz birçok programlama dili. Burası izin veriyor ama sorun yaşarsınız. Dolayısıyla i, j. Bunun içinde de başka bir döngü olursa for döngüsü o j, K, L, M diye gidiyor. İç içe döngülerde bu kadar ihtiyacınız olabilir. Şimdi geldik. Kaç kere boşluk koyacaktı? İ kere mi boşluk koyacaktı? Hemen geldik buraya std out nokta write ne yapacak? Boşluk koyacak değil mi? Boşluk. Bakalım. 0 iken i0, j0'a geldik. Hani girdik döngüye. 0 küçük müdür 0'dan? Hayır. Boşluk koymuyor. Geldi. J 0 yine geldik. I1 olmuştu burada. Her seferinde sıfırlanıyor çünkü. I1 oldu geldi. 0. 0 1'den küçük mü? Evet. Bir tane boşluk koydu. Tekrar geldi. 1 1'den küçük mü? Hayır. Çıktı. Geldi. Tekrardan bu sefer i2 oldu. Geldi burası. 0 2'den küçük mü? Evet. Boşluk koydu. 1 2'den küçük mü? Evet. Boşluk koydu. 2 2'den küçük mü? Hayır. 2 tane boşluk koymuş oldu. Bir çalıştıralım. Evet. 1, 2, 3, 4, 5 oldu. Güzel görünsün diye ben biraz daha, çünkü çıktıyla şey aynı olmuyor. Buraya bir boşluk daha koyayım. İkişerlikten koymuş olsun. Daha güzel görüntü oluştu mu? Oluştu. Peki şu anda yapacağımız çalışmalar şöyle ifade edeyim. Sadece deneme ve eğlenme amaçlı olacak. Kafanız karışabilir. İç içe döngüleri göstereceğim tabii ki. Ama ihtiyacımız olduğunda bir örüntüdeki durumu fark etme şeklinde ele alacağız. Tamam, şunu şöyle yaptık. Bu soru böyle geçmiş olsun. Peki çıktı şöyle olsaydı ne olurdu?
Çıktı. Şöyle bir şey olsaydı. Bizim işimiz ne demiştik? Örüntüyü fark etmek demiştik. Doğru mu? Çıktı şöyle olsa. İlk satırda şurada kaç tane var? 1, 2, 3, 4 tane boşluk var. İkincisinde bu kadar var. Üçüncüsünde bu kadar var şeklinde. Şimdi gene aynı şekilde for'umuzu açalım. For kaç kere dönecek? Burada 5 kere dönecek. 5 kere döndü. Tamamdır. Ekrana da ne yazıyoruz? Std out nokta write yazıyoruz. Şunu yapabilirsiniz. 5'ten dönsün, 1'e kadar gelsin yapabilirsiniz. Ama hiç gerek yok. İ'yi yazdıralım bakalım bir. Ne oldu? Ekranımıza ne geldi? Yan yana yazdı. Biz ne yapalım bunu? Alt alta yazdıralım. Ne yazdı? Alt alta yazdık. Ancak neyi yazsın istiyorum ben? İ artı 1 yazsın istiyorum. Doğru mu? Heh. 1, 2, 3, 4, 5 yazdı. Ama ben 1, 2, 3, 4, 5'i yazdırdım burada. Evet, güzel. Ama birinci satırda ne istiyorum? 4 tane de boşluk koysun. Yani for, ama bunun neyi olacaktı? Şunları J, J ve ne yapacağız? J yaptık. Peki kaç kere dönüyor? I 0 iken kaç kere? 4 kere. I 1 iken 3 kere. Pardon. 0 iken, 1 iken 3 kere, 2 iken 2 kere, 3 iken 1 kere dönüyor. Şeyde de 0 kere dönüyor. 5.'de de yani i5, i4 iken de hiç dönmüyor. O halde şöyle bir şey yapabiliriz. 5 eksi i diyebiliriz. Bu ne anlama gelecek? Bakalım 5 eksi i işimize yarayacak mı? Onu da bir görelim. Evet. Tabii 5 eksi i dedik ama std out nokta write diyelim. Şuraya bir boşluk koyalım. Evet. Çalıştırdım. Başlangıçta ne oldu? 5 eksi i değil de neymiş bu? 4 eksi i'ymiş. Çünkü 4'ten çıkaracağız. Oldu galiba. 1, 2, 3, 4, 5. Algoritmayı direkt düşünüp de yapabilirsiniz. Hatalar yapıp çözüm de üretebilirsiniz. Burada ne oldu? I 0. Öyle düşünün. 0. satırda kaç tane yapacaktı? 4 tane boşluk koyacak. Doğru mu? I 0. Geldim. J yani 0 önce. 0 küçük mü? 4 eksi 0 kaç yapar? 4. 4 kere mi boşluk yazacak? Evet. 1 oldu. Geldi buraya. 4 eksi 1 3. 3 kere mi boşluk yazacak? 2. 2 kere boşluk yazacak. 1. En sonunda i 4 oldu. 4 eksi 4 0. Hiç ne yazmadı? Boşluk yazmadı. Hocam buna ne gerek var?
Şunu alayım, Ctrl Ö yapayım. Peki soru şöyle olsaydı. Klavyeden girilen sayı için bu şekli üretsin deseydik. O zaman klavyeden bir giriş almamız gerekirdi. Std out.write bir sayı girin dedik. Sonra int sayı eşittir int nokta parse ney? Std in nokta readline sync geldik. Şimdi kaç kere dönecek? Sayı kere dönecek. Burası 5'ti. Yani sayı kere dönecekse buraya da gelirim. Sayı eksi 1 derim. Çünkü hatırlarsanız 5'ti burası. Burası da 4. Sayı eksi 1 eksi i yaptım. Şimdi kontrol edelim. Çalıştırdım. Bir sayı gir dedi. 9 girdim. Şu anda ne yapmış oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tamam, bir daha gir dedik. 7 dedik. Bu sayede dinamik bir hale getirdik mi? Yani iç içe döngüler cümlemiz belli. Şu kadar kere yapacaksak iç içe döngü koyuyoruz. Daha farklısını söyleyelim. Burada mesela bir döngünün içinde döngü almıştık hatırlarsanız. Kupon oluşturmuştuk. Her kuponun içinde 6 tane sayı mı ürettik? Bu kadar basit. Buradaki hata sadece şuydu. Hata vermedi ama burası i ise şuradaki ne olmalıydı? J olmalıydı. Hata vermediği için problem çıkartmadık. Bu şekilde bir şey oldu. Şimdi farklı bir şey yapmak istiyorum. Stringlerde, bunda dart 67 diyelim. Dart 67 nokta dart main. String ifadeleri bir gelmiş olalım. İfadeler. String ifadeler bir ne gibi davranır? Liste gibi davranır. Karakter listesi. Listelerde ne yapabiliyorduk? Listelerde elemanlara tek tek erişebiliyorduk. Doğru mu? Stringler de böyledir. Stringler de böyledir. Ancak string bir listedir demiyoruz bakın. Stringler liste gibi davranır diyoruz. Şimdi gelelim. O zaman şöyle bir string açalım. String kelime eşittir Recep. Recep kaç karakter? 5 karakter. Hemen bir ölçelim mi? Print kelime nokta length. Hatırlıyor musunuz listelerde uzunluğunu böyle öğreniyorduk. Hemen çalıştıralım bakalım. Şuraya CLS yapalım. Dart ile çalıştır. Dart 67 nokta dart'ı diyelim. Evet, kaç karaktermiş? 5'miş. Bakalım Recep Özen diyelim.
Evet. Kaç karakter? 10 karakter. Dikkat edin, burada boşluk da nedir? Bir karakterdir. Kelimenin uzunluğunu öğrendik. Tamam. Ama liste olarak nasıl davranıyor? Mesela diyelim ki şöyle bir şey yapabilecek miyiz? Print kelimenin 6. karakterini ver. Neydi bu? 6 indeksli karakter. Ö. 6.sını istemedik. 6 indeksli karakteri istedik. Aslında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'dir bu ama sıfırdan başlıyor değil mi? Sıfırıncı karakter, birinci karakter, ikinci karakter. Aynı listedeki gibi ne yapabiliyoruz? Okuma yapabiliyoruz. Bu durumda şöyle bir soru sorsaydım. Klavyeden girilen 4 basamaklı sayının basamaklarını ekrana yazan program desek. Yani 4 basamaklı girilecek. Ne yapmıştık hatırlarsanız? Şu yukarıdakileri açıklama satırı yapalım da bize problem çıkartmasınlar. Şöyle bir şey yapmıştık. Öncelikle klavyeden bir 4 basamaklı sayı girdireceğiz. Hemen girdirelim. Std out.write ctrl nokta ile dart'ı ekledik. Bir 4 basamaklı bir sayı girin dedik. Daha önceden yaptığımız sorunun aynısı. Sadece farklı bir yöntem göstereceğim. Daha sonrasında integer sayı girin dedik ama burada bir 3 kağıda gideceğiz. Ben sayıyı toplamayacağım, çarpmayacağım, bölmeyeceğim. Sadece basamaklarını öğrenmek istiyorum. Yani oradaki karakterini öğrenmek istiyorum. Burada en sağdaki karakter benim için ne? Sıfırıncı basamak zaten. Değil mi? Liste gibi davranıyorsa buradan bir kullanım yapabilir miyim acaba? Ona bir bakacağız. Gelelim. Ne diyelim? String olarak girişi alalım. Çünkü ben karakterlerine tek tek dediğim gibi sayıyla çarpma, bölme, çarpma bilmem ne işlem yapmayacaksanız buna gerek yok. Girilen diyelim ya da sayı diyelim. Sayı deyince string biraz garip oldu ama çevirmeyeceksem de ne olacak bu? Readline sing. Farklı bakış açısı kazandırmak için sadece bu böyle yapılır diye bir şey söylemiyorum. Evet, bunu yaptık. Sayı girişimizi aldık. Sayının şimdi şöyle düşünelim. 3254'tü galiba. O zamanki örneğimizdeki de. 3254 sayısının en sondaki ne? Birler basamağı bu, onlar basamağı bu, yüzler basamağı bu, binler basamağı. Bu sıfırıncısı, bu birincisi, bu ikincisi, bu üçüncüsü. Doğru mu? Tamam. Adamın zaten 4 basamaklı sayı girdiğini biliyor muyum? Biliyorum. Nereden biliyorum? Hemen şöyle yapıyoruz. Eğer sayı diyoruz ama sayı burada string, dikkat edin. Sayı değil. String olduğunu dikkat edin. Nokta length eşit eşit 4 ise işlemleri yapacağız.
Else değil ise adama ne diyeceğiz? Std out nokta write maalesef 4 basamaklı sayı girmediniz dedik. Bu kadar. Yani adamın sayı girmesini istiyoruz tabii ki. Ha, 4 tane şöyle 4 basamaklı bir şey de yapabilir mi burada? Karakter girebilir mi? Girebilir. Mesela bir şey merak ettim ben. And sayı nokta is numeric diye bir şey var mı? Yok burada. Tamamdır. Şimdi işlemleri yapacağız. 4 basamaklı girdiğini biliyorum. O halde şöyle bir şey yapabilir miyiz? Std out nokta write. Önce ne yapacağız? Sayının, yani kelimenin sıfırıncı karakterini, sıfırıncı elemanını aldık, yazdık. Ardından da tabii bunu yazacaksak tek tek yazalım. Şöyle yazalım. Tırnak içine alalım. Tırnak içinde aldığımızda şunu dolarla yaparsak küme bloğunu almamız gerekiyor. Bunları artık oturtmuşuzdur diye düşünüyorum. Evet. Sayının sıfırıncı elemanı tire koydum. Burası ne? Binler basamağı. Yine söyleyeyim. 3254'ün, yani bunu yazı olarak aldık. Sıfırıncı eleman, birinci eleman. Bu kadar. Hiç ne çarpma, ne toplama, ne çarpma, ne bölme, hiçbir şey yapmıyoruz. Hocam öbür türlü güzeldi. Öyle seviyorsan öyle yap. Burası 1, burası 2, burası 3. Burası ne oldu? Yüzler. Burası ne oldu? Onlar. Burası ne oldu? Binler. Dikkat edin. Bu şekilde yapabilirsiniz. Veya yani bu artık oldu. Şöyle bir çalıştıralım. Mesela böyle bir şey girdim. Gördüğünüz gibi şey yaptı. Tabii ki bunları ne yapmak gerekiyordu? LN yapmak gerekiyordu. Yazıp alt satıra ne yapsın? Geçsin diye. Yine bir sayı girdik. Gördüğünüz gibi ayarladı mı? Neden ayarlamadı? CTRL-S yapmamışız. Yine geldik. Girdik. Gördüğünüz gibi basamaklarına dönüştürdü. Dart 68 nokta dart diyor. Şöyle main. Biraz evvelki sorularımız vardı. Şöyle diyelim. Klavyeden girilen adı aşağıdaki gibi yazdıran. Örneğin adam Recep girdi ise şöyle yazsın. R E C E ve ne şekilde yazsın? Buraya da P yazsın. Şu şekilde yazsın. Ahmet yazdıysa Ahmet'i bu şekilde yapsın. Şimdi öncelikle klavyeden bir giriş almamız lazım. Std out nokta write ctrl noktasına basalım. Dart'ı ekleyelim burada. Bir isim giriniz diyelim. Giriniz dedik. Adama bunu söyledik. Doğal olarak isim girişi string ad eşittir. Ne diyelim? Std in nokta çevirmeye gerek yok. Çünkü zaten string bu. Evet. Ad girişi aldık. Ad girişi aldık ama bu ismin her bir elemanını ne istiyorum? Alt alta yazdırmak istiyorum. For bu şekilde yaptım. Geldim. Burada ne yapacağız? Adın length'i kadar döndüreceğiz. Yani her bir elemanı için ismin, her bir girilen ismin, adın her bir elemanı için dönüyoruz. Deneyelim öncelikle. Std out.write line kimi yazdıralım? Adın kaçıncı karakterini? İ'inci karakterini. Çünkü 0, 1, 2, 3, 4 diye gidiyor ya. Bir bakalım çalışacak mı? Kaçtı bu? 68 miydi? 68 nokta dart yaptık. Buraya geldik. Recep dedik. Recep'e alt alta yazdı mı? Yazdı. Daha önceden yaptığımız bir şey vardı. Hemen bunun içine bir tane for daha çakalım. Şurası ne olsun? J olsun. Burası J. Şurası da ne olmalı? J olmalı. Peki kaç kere dönecek? İ kere dönecek. Neden? İlkinde hiç Recep. Ne oldu? Kaydetmişiz. Tabii ki ne edemedik biz buna? Sen kardeşim boşluk yaz demedik galiba. Hı. Geldik. Gördüğünüz gibi bir şey olmuyorsa vay çalışmadan ziyade kaydetmiş misin, ne yazmışsın ona bakmak lazım. Oldu mu? Oldu. Gördüğünüz gibi iç içe döngüleri kullanabiliyoruz. Stringler liste gibi davranabiliyor. Bunları kullanabiliyoruz. Bunlar hep aklınızda olsun. Ufak ufak trikler gösteriyorum. Ufak ufak yöntemler gösteriyorum. Aslında string'i tek başına da işleyebilirdik. Ama o kadar da uğraşmak istemiyorum desem yeridir. Şimdi bu dersi burada sonlandıralım. Daha sonrasında diğer dersimize devam edelim.